Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün attığım ikinci video. Bugün Lou'yu oynayacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir karakter. Güzel bence. Sesi de güzel. Oyunda böyle. Oyuna girelim. İlk defa oynuyorum. Bildiğim kadarıyla karakterleri donduruyor. Evet. Donduruyor. O şuradaki gördüğünüz mavi yuvarlak dolduğunda düşmanları donduruyor. Ultisi böyle. Ultisi düşmanları kaydırıyor. Düşmanlar kayıyor o halkanın içinde. Ve yıldız gücüyle e, o halkanın içindeyse e, donuyor. O donma yerleri doluyor. Böyle bir karakter. Aynı anda iki ulti atabiliyor. Hem de yıldız gücü olmadan. Bak bu çok iyi işe yarar. Bak bu güzel. Şu robotu öldürmeye çalışmayacağım. Evet arkadaşlar, karakterimiz böyleydi. Bu şekildeydi. Like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Beni ekleyebilirsiniz. Buradan I D'm bu. Evet, kulübüm de bu, gelebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.